Bağışlasın. Canım çekti gene öğlen ama o sine.
Getiriyorlardı dedi ama Seyde gelmiş.
Şey, o sekileri çıkamam.
İndir elini. Sen çıkaman. Oraca havluya belki ama bunlar da böyle yıkamışlar.
Havluda olur.
Çocukları.
Soğuktur hava.
E işte.
Hemen gülüm, süzer be gözlerim.
Ha.
Yıkandı.
Yıkanmışlar öğlen.
Ha, onun için. Aman çocuğumu. Allah dedesi bağışlasın. Büyütsün. Büyütsün kendini.
Bir daha geldi.
<laughs> Ha, getir göreyim onu da.
Bir daha geldi nenesi.
O kodu bandını.
Al bunu.
Baksana öyle arkacında sarıda daha iyi tutar gene annem. Hem öyle pataniye açıkta. Onda o bir kucağına.
Acıktı.
Ha, acıktı çocuğum.
Bak.
Bu
Önlükleri. Ha.
Bu kızcağızdır nenesi.
Aman yavrum. Allah dedesi bağışlasın.
Amin.
Tanrım.
Alacaksın onu da böyle.
Tut öyle bir taykacık çeksin seni Hüseyin.
Böyle çek.
Olmaz.
Bak Hüseyin'e.
Bura bak. Elemayı da alır.
Ne video zaten şekerim. Ne söylersen.
<laughs> Ben dedim şeydir de. Yani sadece onu çekeceğim.
Hadi.
Haydi, haydi, haydi.